Arkadaşlar bugün size çok güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar burada iki tane e, patatesimiz var. E, buradan size güzel bir tarif daha çıkartacağım. E, iki çeşit sos yapacağım. Önce patatesleri bir soyalım. E, soyacakla soymak benim adetim değil. Bıçakla soyarım. Bugün de bir e, soyacakla soyalım dedik. Patatesleri soyduktan sonra yıkadım. Patateslerimizi şu kenarda bekleyen soğuk suyun içine bir alacağız. Soğuk suyun içine bunu iki üç dakika bekletelim. Bir tane orta boy domates. Hemen domatesi rendeliyoruz. Şöyle göstereyim. Sadece kabuğu kaldı. Et olan kısmın tamamını aldım. Tabi rende kullanırken biraz dikkatli olun. Elinize ayağınıza zarar vermeyin. Domatesi rendeledim gördüğünüz gibi. Yaz kış fark etmiyor. Domatesin hiç rengi çıkmıyor. dört beş diş civarında sarımsağımız var. Bunlar şöyle kenarda beklesin. Şu patatesleri önce bir süzdürelim. E, patatesi iyice süzdürdüm. İçinde hiç su kalmadı. E, bunda tuza çok dikkat edin. Bu e, sıkacak, suyunu bırakacak. Çok aşırı tuzlu olur. E, tuzu az atın. Yani patatesin büyük olması sizi yanıltmasın. Ben iki çay kaşığı atıyorum. İçine iki yemek kaşığı tepeleme mısır nişastası atıyorum. Şöyle iyice bir nişastayı dağıtalım. Her tarafına bir işlesin. Nişastayı attık, karıştırdık. Şimdi bunu kenara alacağım. E, bu bekleyecek. Bu beklerken önce sosunu yapacağım. Sos az olacağı için en küçük tavada yapıyorum. E, içine ortalama iki yemek kaşığı bir sıvı yağ ilave ediyorum. Sıvı yağ ilave ettiğim gibi üç diş sarımsak atıyorum. Sarımsakları ince doğradım. Şöyle sarımsakları bir karıştıralım. Bunu yakmayacağız. Hafiften rengini kaybetsin yeterli. Sarımsaklar kavrulmaya başladığı gibi içine domatesi dökelim. Rendelediğimiz domatesi. Kısık ateşte sarımsakları, domatesleri güzelce bir birbirine alıştıralım. İçine bir tatlı kaşığı domates salçası atalım. Kısık ateşte salçayı, domatesi, sarımsağı şöyle iyice birbirine bir yedirerek kavuralım. Arkadaşlar sosumuz iyice kaynadı. İçine bir çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı karabiber, şöyle silme bir çay kaşığı da tuz atıyoruz. Asıl e, en önemli püf noktası, lezzet noktası burası. Bir yemek kaşığı da ketçap atıyoruz. Bunu kenardaki en kısık ocağa alacağım. O orada kaynamaya devam ederken e, ben patatesleri yapmaya geçeceğim. Yağımız ocakta ısınırken şöyle patatesi bir karıştırıyoruz.
Şöyle nişastalı olan sulu yerinden bir top alıyoruz. Şöyle göstereyim. Suyunu sıkıyoruz arkadaşlar. Suyunu sıktıktan sonra bunları şöyle bir yuvarlak hale getiriyoruz. Hepsini bu şekilde ne yapacağız? Ee, aynı ölçülerde elimizden geldiği kadar yuvarlayıp e, şöyle bir suyunu sıkacağız. Ondan sonra arkadaşlar yuvarlayacağız. Elimizin içinde. Patates toplarını yaptık. İyice sıkarak. Şimdi bunu alıyoruz. Ocağın başına geçiyoruz. Şöyle kenardan ufak bir parça patates aldım, içine atıyorum ısınmış mı diye. Yağımız ısınmış. Ee, çok fazla sıcak yağ atmayacağız. Şöyle yavaş yavaş kuru bir kaşıkla ne yapacağız? Bunları e, yuvarlayacağız. Her tarafından eşit kızarsın diye. Arkadaşlar bu işi yaparken de tavanızın dibi düzgün olsun. E, tavanızın dibi düzgün olmazsa, iyi bir tava olmazsa yapışma yapar. Orta ateşte nar gibi kızarana kadar ne yapacağız? E, bunu ara ara karıştıracağız. Beyaz gördüğünüz yeri tekrar çevirin. Orayı bir daha kızartın. Hemen şöyle bir göstereyim. Şurada az bir beyazlık var. Orayı çeviriyorum. Arkadaşlar aynı bu şekilde karıştıra karıştıra her tarafını kızarttım. Şimdi bunlar hazır. Daha da fazla bunun rengini kaçırmayacağız. Çıtır çıtır oldular. Yağ ile ilgili şunu söyleyeyim. Yağı yakmadığınız sürece, duman çıkmadığı sürece aynı yağı, kızartma yağını üç dört defa kullanabilirsiniz. Hiçbir sorun yaşamazsınız. Tek yapmanız gereken yağı korumak, yağı yakmamak. Yani yüksek ateşlerde yağ kullanmayın. Bunlar hazır, bunları alıyoruz. Tavayı çizmeden hepsini bir alalım. Şimdi kalan seriyi yatacağım. Tabi bunların kızardığını göstermeyeceğim. Şöyle bir sallayalım. Bunların kızardığını göstermeyeceğim ama yine de genel bilgiyi vereyim. Tavanızın dibi düzgün olsun. Tavanıza yapışma yapmasın. Dibi iyi olmazsa ne yapar? Yapışma yapar. Ocakta e, pişerken şunu bir göstereyim. Sesi bir duyun. E, sosumuzun biri burada hazır. O ketçap olan sos. Şimdi sıra geldi ikinci sosa. Bu ikinci sos da soğanı ne kadar ufak doğrarsanız, ne kadar az doğrarsanız o kadar lezzetli olur. Bir de soğanı çok ince doğramanız lazım.
Aynı şekilde maydanoz ve dereotunu. Az bir dereotu, az bir maydanoz. Sarımsak. Burada üç yemek kaşığı normal yoğurdumuz var. Onun içine atıyoruz. Ee, soğanı bir daha söyleyeyim. Arkadaşlar bunda soğanı ne kadar az katarsanız o kadar lezzetli olur. Ee, soğan fazla bırakırsanız içine acısını bırakır. İstediğiniz gibi lezzet elde edemezsiniz. E şimdi bunun içindeki malzemeleri, yoğurdun suyu ne yapacak? Yumuşatacak, eritecek. E, bu sosun ortalama bir saat, bir en az bir saat dinlenmesi gerekiyor. Sosumuzun içine şöyle çay kaşığının ucuyla az bir tuz atıyor. E, bundaki püf noktalardan biri de, yani olması gerekenlerden, ortalama bir tatlı kaşığı da mayonez atıyoruz. Arkadaşlar bu sosumuz da hazır. Şöyle bir göstereyim. Şöyle yemeği bir gösterelim. Çıtır çıtır. Sosa bir bandırıyoruz arkadaşlar. Bize düşen ne? Bundan sonra bunu aşağı göndermek. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir lezzet. Güzel bir lezzet. Hemen bunu bir yiyelim. Bu da ikinci sosumuz. Hemen bunun da tadına bakalım şöyle. Sağa sola taşırmadan. Sayfamda binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.